Hep 20 yaşında olacağını mı sandın? Hep genç kalacağını mı sandın? Hep sadece geleceğini mi sandın? Sadece geçmişte duracağını mı sandın? O güzel gözlerin bir gün yok olacak. O saçların bir gün teker teker hepsi kaybolacak. Belki ölüm erken olmasa da önünde kaçınılmaz bir yaşlılık hali olacak. Güzel yüzün solacak, o narin ellerin, bütün damarların dışarı çıkmaya başlayacak. Unutma, hiç kimse bu dünyaya kalıcı olarak gelmedi. Herkes bu dünyadan göçüp gidecek. Bir tek baki olan Allahu Celle Celaluhu kalacak.